Şurayı dinle. Ya şimdi bir fesat koptu cihanda, hevai nefse daldı nas bu anda, hadis, tefsir, fıkıh kaldı nihanda, eğer alim, eğer abid bu şanda, bu nastan uzlet et hakka gidelim, cemali ba kemali seyredelim, oturma münkir ile yeme sancı, pas alırsın paklamaz her kalaycı, görüşme ehli bidat ile zülami, seni berbat eder eyler melami, firar et ehli bidattan gidelim, cemali ba kemali seyredelim. İnsü cinler sevk olurlar o sırattan karşıya. Yedi yerde sual vardır, benzemez bu çarşıya. İlk sual iman, ikincisi namaz. Aklı olan bu cihanda bir vakit kaza komaz. Ne mutlu namazı böyle bilip kılanlara, ne yazık Mevlasını bilmeyen insanlara. Rabbim Celle Celaluhu bizi kendini tanıyanlardan eylesin. Amin. Arkadaşlar bir müjde vereyim. Bir müjde vereyim, öyle şey geçeceğim. Hadis-i şerifte şu geçer. Hoca Fatiha dedikten sonra kalkan diyor, bütün günahları sıfırlanır. Fatiha demeden kalkan da avucunu yalasın çıksın gitsin arkadaşlar. Bir saat burada boş boşuna oturdu. Büyükler der ki sohbet bitmeden kalkıp giden diyor namazda sağa selam verip sola selam vermeden kalkıp giden gidiyor. Sağa selam verip sola selam vermezsen namaz kabul mü? Değil. Hoca Fatiha demeden kalkıp giden diyor sohbeti kabul değil abi. 60 senelik namaz gitti. 60 senelik sevap gitti. Bir saat sabret abi, beni konuşturma şimdi yani. Kolun bacağın her tarafın ayrı oynuyor. Neyse. Arkadaşlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam rahmeten lil alemin olarak geldi mi? Geldi. Biz onun ümmeti miyiz? Elhamdülillahi Rabbil alemin. Dikkat et. Peki arkadaşlar biz Allah için soruyorum. Hakkıyla Müslümanlık yapabiliyor muyuz? Asla. Başta ben. Asla bunu yapamıyoruz. Beceremiyoruz. Potansiyel yok. Niye abi? Hazır günah varken ne işimiz var abi diyor cennette diyor yani. Cehennem orada hazır varken diyor ne işimiz var abi diyor cennette ya. Bak Müslümanların geldiği durumu söylüyorum arkadaşlar. İyi dinleyin beni. Haksızsın diyen varsa vallahi billahi tallahi bırakıp gideceğim. Bak Allah'ın adına yemin ettim. Haksızsın diyen varsa. Ben açık sözlüyüm abi. Her zaman söylüyorum. Varsa baba yiğit ben buradan kalkarım abi. İş bana kaldı yani düşünün yani. Çıkın biriniz gelin abi ben dinleyeyim sizi yani. Daha rahat abi orada oturun ne güzel mis gibi ya. Derdin yok tasan yok. Bir saat dinliyorsun sevap alıyorsun gidiyorsun abi. İyi dinle burayı. Bu sıralar herkes böyle bir sosyal deney muhabbetleri dinliyor arkadaşlar. Sosyal deney. Ama herkes tetikte. İyi anla. Adam mesela bak aynen yolda bakıyor yerde cüzdan.
Ulan diyor cüzdan var diyor. Bu diyor kesin sosyal deney. Adam cüzdan düşürdüğünü görüyor. Adam cüzdan düşürüyor mesela. Tam elini cebine açarken çıkarken ya paraya da cüzdan düşürüyor. Ulan diyor kesin diyor bu sosyal deney. Şeyin ağacın arkasında diyor, arabada kamera var. Abi diyor cüzdanını düşürdün diyor ya diyor reis diyor parayı düşürdün diyor. Al diyor mübarek adam diyor. Oo baba diyor Allah razı olsun diyor. E tamam. Kamera nerede diyor. Ne kamerası lan diyor. Abi diyor sosyal deney değil mi diyor ya diyor. Ne sosyal deney oğlum? Manyak mısın sen diyor. Ne sosyal deney diyor. Artık herkes iyilik yapıyor ama işin arkasında kamera var zannediyor. Geçen benim başıma geldi yani. Ulan markete girdim baktım yerde bisküvi var. Ulan dedim bunu dedim şey için mi koyuyorlar? Sosyal deney dedim şimdi dedim. Ulan kaldırsan dert, kaldırmasan bir dert. Bir de kaldırıyorsun hemen etrafına kameralar falan geliyor. Evet arkadaşlar diyor yerden bisküvi kaldırdı. Ben böyle bir şey görmedim. Lan ne oluyor? Okullarda yapıyorlar, medreselerde yapıyorlar. Çöpü şeyin ortasına atıyorlar, koridora atıyorlar mesela. İşte diyor yerden diyor çöpü kaldıran diyor talebe diyor bilmem 3310 telefon misal yani anla. Abi kimse bakmıyor kızım işte çocuğun bir tanesi geliyor kaldırıyor. Oo helal olsun. Muhabbetlere bak. Herkes sosyal deney manyağı olmuş. Yalan mı abi? Peki Allah aşkına soruyorum mevzuyu nereye bağlayacağım? Sen Müslümansın değil mi? Birileri görsün beğensin diye iyilik yapıyorsun değil mi? Belki işin arkasında kamera vardır da bize bir şeyler düşer ya da meşhur oluruz abi. Sosyal medyaya düşeriz, patlarız videolarımız TikTok'ta MikTok'ta meşhur oluruz. Peki Allah Celle Celaluhu için bir iyilik yapma için buna bir çaba var mı abi? Geçmişler abi, kamera varsa haber ver baba. Ih diyor baba ya. Kamera varsa gönder gelsin diyor abi. Hangi kanal abi? Ha, hangi kanal? Bana onu söyle diyor ya. Sosyal deney arkadaşlar büyük bir tuzak. Ha, sen şimdi bazı başka kafayla düşünürsün. Ya arkadaş öyle diyorsun da işte insanları görmek için. Abi insanları görmek için bir şey yok ki. Adam mikrofon uzatıyorlar. 70 yaşında dedi ki kelime-i tevhid söyler misin dedi. Dedi ki 70 yaşındayım ilk defa duyuyorum dedi böyle bir kelimeyi dedi ya. Kelime-i tevhid diye kelimeyi ilk defa duyuyorum diyor. Ne demek kelime-i tevhid? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Adam diyor 70 yaşındayım ilk defa duydum diyor. Sen de kendine konuşuyorsun be. Her taraf olmuş sokak röportajı. Her taraf olmuş sosyal deney. Her taraf olmuş boş muhabbetler. Abi sen Allah için iş yap. Hangi kamera çekiyor abi? Burada sağda solda kameralar var abi. Allah Celle Celle'nin kamerasına yakalanalım. Allah Celle Celle'nin en efdal kamerası kimsenin olmadığı yerde. Öyle ama bizimkiler herkesin içinde yapmayı sever. Milletin içinde namaz kılarken Allahu Ekber. Ne yapıyorsun oğlum? Kabe imamısın lan müptezel. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Selam. Adam safın sonuna selam veriyor ya. Sanki milletvekili aday olmuş. Sana ne oğlum? Selam nereye veriyor arkadaşlar?
Omuza. Omuzda meleklere veriyorsun selamı. Herif ama evde kılarken Allah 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 Allah. Ne yapıyorsun oğlum? Kadiri zikri mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun yani? Vereyim de fiyat aşağı yani. Dikkat et. Arkadaşlar bak bir daha söylüyorum. Bizim reklamımız Allah'a olsun. Yalakalı kim yapacağız arkadaşlar? Ulan sesiniz çıksın oğlum. Ne dedi? Neyse adını anmak istemem ama mescidi kirletmeyelim. Neyse. Bir tanesi kendi hoca diye piyasada giden ilahiyatçı. Adını anmayayım, mescid kirlenmesin. Dedi ki salavat getirmek diyor yağcılık diyor ya. Salavat getirmeyin diyor, yağcılık yapmayın diyor. Diyor ki hani diyor bunlar diyor birileri işte Allah diyor, öteki diyor Celle Celle diyor. Allah diyor yalakalık mı yapıyorsunuz diyor. Diyor salavat getirmek yağcılık, Celle Celle demek diyor yalakalık. Allah! Ne güzel yalakalık yaptınız be. Abi elhamdülillah. Ya Allah aşkına soruyorum bak, Allah'ın adını verdim soruyorum. Allah Celle Celaluhu'ya Celle Celle demek yalakalık oluyor ama işlerinde patronu bey, ağa, paşa, bu ne oluyor arkadaşlar? O işlerinde muhabbetler döner zaten bilirsiniz yani genelde zam zamanı. Oo bizimki de yukarı çıktı diyor yine diyor. Zam zamanı diyor yine yapıyor bir şeyler diyor. Ayın 5'i geldi diyor muhasebecinin dibinden ayrılmıyor. Adam ayın 5'inde ATM'yi okşuyor. Oh. Saat 12'yi geçmesini bekliyor. 11'e 9 ATM'nin önüne kamp kurmuş. Niye? Para gelecek baba diyor ya. Yalakalı kim yapıyor? Kula yapıyor. Yalakalı Allah Celle Celaluhu yap. Yağcılığı Muhammed Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a yap kardeş. Dikkat et. Rabbim Celle Celaluhu bizi kendine yalakalı becerenlerden etsin, amin. Biz onu da beceremiyoruz. Yalaka olan adam Allah aşkına soruyorum ya. Allah'ın adını verdim soruyorum. Yalaka olan adam 5 vakit namazını adam gibi kılar mı? Kılar. Allah Celle Celaluhu yalakalık yapan adam 5 vakit namazını hakkıyla kılar abi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yağcılık yapan salavatı ulu orta getirir. Arkadaşlar.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.